Başımı bir omuzuna yaslamak nasıl olur bilemedim ben hiç. Başımı en fazla otobüs camlarının soğuk yüzüne yasladım. İçim ısınmadı. Üşüdü cama vuran nefesimin kimsesizliği. Bu yüzden sık sık yolculuğa çıkmak isteyişim. Bu yüzden kaybolmaya merak duyuşum. Hava soğuk. Birazdan yağmur da başlayacak. Yürüyeceğim, kaldırımlar da yaşlanır. Belki de ayağımı kaydırır. Tepetakla düşerim kim bilir. İyileşmeye çalışırım sonra. Yalnızlığım kalkar bana çorba yapar. Bana iyi bakar. Sonra yağmur biter. Hava hep soğuk kalır. Ellerim üşür. Kalemi zor tutarım. Kalemlerim tutarsızlaşır bu yüzden. Kimse anlamaz ne demek istediğimi. Üstelemem ben de. Kimse anlamasın zaten. Kirpiğimden bir dal mutsuzluk damlar. Eğilir alırım düştüğü yerden. Usulca kalbime bırakırım. Başımı bulduğum bir pencerenin soğuk yüzüne yaslar, uyumaya çalışırım.